Sanskar. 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 Sanskar neredesin? Bak hava ne kadar kötü. Sanırım fırtına geliyor.
Fırtına çoktan geldi Swara. Ve bütün sevdiklerimizi, ailemizi uçurup götürdü.
Sanskar neden pes ediyorsun?
Pes etmiyorum Swara. Ama kazanmak için sabah erken kalkmak gerekiyor.
Anlamadım.
Yani bizim bir şey yapmamız gerek. Yoksa ailemizi sonsuza dek kaybedeceğiz Swara.
Ama Sanskar, bu zaferi birlikte kazanacağız. Değil mi?
Bu yüzden de görevimi yerine getirmeye çıktım. Sen de bunu yapacaksın. Ayrıca yapacağım şey ne senin ne de benim ailemin başını yere eğecek.
Peki. Kendine dikkat et.
Swara arıyor. Neden beni rahatsız ediyorsun? Seninle konuşmak istemiyorum. Ne var Swara? Anlamıyor musun? Seninle konuşmak istemiyorum. Kapatıyorum.
Ragini lütfen bir kere. Bu benim için çok önemli.
Swara, babaanneme söz verdim. Ve ben bu sözü bozamam.
Ragini lütfen son bir kez. Sonra bir daha yüzümü bile görmene gerek olmayacak. Kardeşliğimiz üstüne. Sana yemin ederim. Lütfen.
Peki. Sadece bir defa görüşeceğiz.
Hı hı.
Ne söyleyeceksen çabuk söyle. Son defa seninle görüşüyorum.
İyi. Bu son olacak. Söz veriyorum ama gitmeden önce 3 soruma cevap vereceksin. Ve sen bu sorularıma cevap vermedikçe de bağımızın koptuğunu kabul etmeyeceğim.
Bağımız koptu Swara. Hiçbir soru veya cevap bunu değiştiremez.
Ama cevap vermek zorundasın Ragini. İlk sorum. Adarş abi Sanskar'la benim sahtekar olduğumuzu kanıtlamak istedi. Dediğine göre Sanskar'a 10 milyon rupi verecekti, Lakşya'yı tuzağa düşürdüğü için. O zaman Lakşya'nın hapiste olduğunu ve dayak yediğini biliyordu. Peki neden onu kurtarmadı Ragini? Neden göz yumdu? İkinci sorum, Adarş abi hastane için 50 bin ödedi. Ve bunun karşılığında yengemle amcamı hizmetçi gibi çalıştırdı. Sen de bunu çok iyi biliyorsun Ragini. Düşünsene, Adarş abi bu kadar dürüstse, sadece Sanskar'la beni ifşa etmek istiyorsa neden babasının hayatını riske attı? Söyle hadi. Para onun için o kadar önemliydi ki amcamla yengem için ödediği parayı bizden geri istedi Ragini. Ve üçüncü sorum. Babaannem senle babama para verdiğinde neden babam gibi Lakshya ile seni de eve almadı? Ragini, bu üç soru uzun zamandır kafamı kurcalıyor ve ben nedense bunların cevabını bulamıyorum.
Ne demek istiyorsun Swara?
Hiçbir şey. Bana sadece şunu söyle. Neden bu üç sorunun cevabını bilmiyoruz? Ben arkasında mantıklı bir sebep olduğunu sanmıyorum. Hatta arkasında bütün ailemizi dağıtmak için büyük bir komplo var.
Doğru söylüyorsun Swara. Bir komplo var.
Evet amca. Sen de komplo olduğunu düşünüyorsun değil mi? Biliyordum. Yoksa Sanskar'la beni suçlamazsınız siz. Ve eminim bu defa da Adarş abiyle yengem sizi bunları yapmaya zorlamıştır. Amca, yenge, Ragini'ye söyleyin. Adarş abinin size bunları zorla yaptırdığını söyleyin. Ragini'ye bunun komplo olduğunu söyleyin.
Ragini'ye her şeyi anlatacağız. Ama Adarş'la Parinita'nın değil, Swara ve Sanskar'ın komplolarını anlatacağız. Bu komployu ikiniz kurdunuz. Sen yapacağın şeyi yaptın. Artık seninle bir bağımız kalmadı Swara. Buradan hemen gitmeni istiyorum.
Onun söylediklerine inanmana hiç gerek yok. Tatlı sözleriyle herkesi kandırmayı adet edinmiş bu kız.
Neden yenge? Amca.
Yeter. Artık seni dinlemek istemiyoruz. Bekçiler,
Hadi çık dışarı.
Hayır.
Swara!
Eğer Sanskar'la benim yalancı olduğumu düşünüyorsanız masum olduğumu kanıtlamak için burada kendimi öldüreceğim. Biz para istemiyoruz amca. Biz ailemizi istiyoruz. Yalan söylediğimizi ve hatalı olduğumuzu düşünüyorsanız peki, hepinizin önünde kendimi öldürürüm ben de.
Ya sevdiklerimle yaşarım ya da canıma kıyarım.
Hayır, Swara! <laughs> Gerçekten Swara. Bunca şeyden sonra hiç çalışmadan 10 milyon kazandınız. Bu parayı bırakıp gidecek misin? Hepsi Sanskar'a mı kalacak? Sen de gidecek misin? Ne sanıyorsun Swara? Bu ucuz numarana hemen kanacağımızı mı? Sen bu tehdidi git başkasına yap bence. Çünkü bizler buna inanmayız.
Amca, bugün gözünüzde hatalı olmadığımı kanıtladın bana. Teşekkür ederim. Ben doğru yolda olduğumdan eminim.
Swara, çok yanlış anlamışsın. Ben seni sadece ailemin önünde rezillik olmasın diye kurtarmıştım. Ailemin birinin ölümünü görerek üzülmesini istemedim. Swara, numaraların yetti artık. Yeter. Hemen git buradan. Annapurna, gel.
Numaraların yetti artık. Git buradan.
Ragini dur. Ragini, eğer hayatında bir kere Swaragini'ye inandıysan, o zaman sorduğum sorulara cevap ver. Haklı olduğumuzu kanıtlayamazsak bir daha karşınıza asla çıkmayız. Nereye istersen oraya gidip suçumu kabul ederim. Peki Ragini, Bir daha asla karşına çıkmayacağım. Çünkü sen bana geleceksin. Haklı olduğumu kanıtlamak için. Eğer gelmezsen bağımızın senin için tamamen koptuğunu anlarım. Ve kalbinde Swaragini'yi bitirdiğine inanırım. Sanskar! Sanskar ne oldu? Otur, otur sen. Dikkat et canım. Sanskar, su. İyi misin? Sanskar, ne kadar yaralanmışsın. Bu nasıl oldu?
Lakshya bana hesap sormak istedi.
Ne? Ama Sanskar.
Madem paraya o kadar açsın, anneni arasana. Ana oğul gelip önümde benden para dilenin siz. Çok düzgün biri sanki. Hepsini ondan öğrenmişsindir. İntikam için, sahte evlilik, deli numarası. Bunların hepsini sen yaptın.
Bana kızgın olmasını anlıyorum. Bu yüzden benimle kavga etti. Ama aileme laf etmesine tahammül edemem ben Swara.
Sakin ol. Benim tek dediğim şey Lakşya'nın Adarş abinin etkisinde olduğu. Bizi asla dinlemeyecek o. Şu anda biz ona yaklaşmaya çalıştıkça o bizden o kadar uzaklaşacak biliyorum. Hatta bugün Ragini ile konuşmaya çalıştım ama...
Ama bir şey olmadı. Bırakalım artık şu aile numarasını. Swara şunu unutma. Maheshwari ailesiyle hiçbir bağımız kalmadı.
Sanskar. Sanskar ne diyorsun sen? Ne oldu sana? Bağlar böyle koparılmaz.
Koparan ben değilim zaten. Bu bağı biz değil onlar kopardı Swara. Lakshya sadece benimle değil hepimizle bağını kopardı Swara. Ömür boyu acı çekmemizi istiyor.
Sanskar.
Tek kelime etme Swara. Onlar kararlarını verdi. Bizimle bağlar olmasını istemiyorlar. Ben de kararımı verdim. Benim de artık o aileyle hiçbir bağım kalmadı Swara. Ben buradayım. İşte tam burada. Ve sadece bu ailemi düşüneceğim.
Sanskar beni anlamıyorsun. Anne. Lütfen sen anlat Sanskar'a.
Hiç kimse bir şey söylemeyecek. Bugüne kadar sustum. Çünkü onlara değer veriyorum. Ama artık bu benim ailemin şeref meselesidir. Bırak Lakşya'yı, başkası anneme tek laf ederse buna tahammül etmem artık.